İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hatice Taşkoyan ile Hobi Saatindesiniz ve bugün palmiye ağacı yaprakları ve saplarından muhteşem bir geri dönüşüm projesi olarak önce resim çerçevesi çiçeklik yapımını, daha sonra da çit yapımını anlatacağım. Park, bahçe ve yazlıklarda rahatlıkla bulabileceğiniz bu palmiye ağaçları budandığını gördüğünüzde artık 5-6 tanesini bir kenara kurumaya bırakınız şimdiden, çünkü çok hem ekonomik hem de kullanışlı geri dönüşümler yapmaktayım bununla ilgili. Kanalımda birinci ve ikinci video olarak paylaştığım supla ve peçetelik yapımının linklerini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Hazırsanız izlemeye, o zaman şimdiden denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum. Bu palmiye ağaçları Kuşadası'ndaki yazlığımdaki palmiye ağaçları budandığında açık bir alana yaprakları atmışlar. Kendiliğinden yeşil olarak, doğal olarak kurumuş. Sap kısımlarına çuval ile tutarak bahçeme getirdim ve gördüğünüz gibi yıkadıktan sonra yaprak ve sap kısımlarını bıçak, keski ya da makas yardımıyla kesip ayırdım. Yapraklarına zarar vermeden keselim, gruplayıp bağladım. Saplarını da tam atacakken kafamda şimşekler çaktı. Kalan yaprakları da kestim ve bu şekilde kalın, ince olarak ayırdım, grupladım. Kalın olanlardan 60 santime 70 santim bir çerçeve yapmaya karar verdim. Dikenlerine dikkat ederek testere ile rahatlıkla kesilmekte. Bunları kestikçe kafamda birçok projeler gelişti. Keski aletiyle de dikenlerini rahatlıkla kestim. Kestim ama oturunca her bir parçaya dokunduğumda birçok projeler gelişti. 20'şer santimden aynı boyda kesersem çit yapılabilir dedim. Çünkü bahçemin bir kenarında çit eksikti. Ünlü mağazalarda 60-70 liraya satılan bu çitleri rahatlıkla yapabilirim dedim. Hem de kolayca dikenleri de kesilmekte ve birçok saplarından projeler geliştirdim. Kimisini pano, resim çerçevesi ya da çiçekli pano, ipli fotoğraflık, çit için, resim çerçevesi, duvar süsü ve nazarlık için grupladım.
Aynı kalınlıktaki palmiye saplarından 2 tane 28, 2 tane 35 santim kestim. Dikenlerini de bıraktım. Doğal bir çerçeve yapmak istiyorum. 3'er santim pay bırakarak kalının üstüne ince, incenin üstüne kalın sapları yerleştirdim. Sicim ya da saç örgüsüyle bağlayabiliriz. 3'er santim dışlara pay verdim. Bu dört yeri silikon tabancasıyla tutturuyorum. Dışlara 3'er santim boşluk pay vererek çiviyle de çakabilirsiniz, cam çivi ile. Benim elimde mevcut olmadığından silikon tabancasıyla tutturuyorum ön olarak daha rahat bağlayabilmem için. Kenarlarından 3'er santim dışarıya pay verdikten sonra dört köşeden yapıştırdım. Palmiye yapraklarından supla ve peçetelik yapmıştık. Çuvallardan ipler çıkarmıştım. Onlarla 12 ipi bir araya getirip saç örgüsü örmüştüm. Aynı yöntemle saç örgüleri örerek silikon tabancasıyla arkasından yapıştırıp tekrar önden ve arkaya dönüp ilk yapıştırdığım yere silikonu da sürerek birinci bağlamayı yapıyorum. Aynı şekilde ikinci bağlamayı da gördüğünüz gibi silikon tabancasıyla rahatlıkla yapıştırarak, bu sicim de olabilir ama bu saç örgüsü daha güzel oldu. Arkadan öne, tekrar arkaya sıkıca çevirerek, çekiştirerek sıkı bir şekilde bağlanmış hissini vererek silikon tabancasından da yararlanarak yapıştırdım. Diğer üç kenarını da önceden örnek olması açısından çalışmıştım. Bir de askı için sap yapıyorum. Ölçüsünü istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Yatay bir çiçeklik yapacağımdan 35 santim kestim saç örgüsünü ve arka ortalarından gördüğünüz gibi yapıştırdım. Daha önce palmiye yapraklarından supla ve peçetelik yapmıştım. Örmüş olduğumuz hasırlardan artan malzemelerle sepet keselim. Sepeti ister verev ister düz sepet olarak kesebilirsiniz. Düz keserseniz yüksekliği 8 santim, genişliği 12 santim, alt kısmı 9 santim ön için, arka için de 10 santime 8, yüksekliği 8 santim kesip yapıştırabilirsiniz silikon tabancasıyla. Tabii ki doğaçlama olarak takılıyorum. Sonradan ölçülerini sağ üst köşede yerleştirdim. O ölçülerde çalışabilirsiniz. 12 santime, yüksekliği 9'du, sonradan kestim. Arkası da 10 santime, alt kısmı 8 santim, yüksekliği 8.
Bu şekilde çalışabilirsiniz rahatlıkla sepeti. Düz sepet ya da verev sepet olabilir. Bu hasır sepet için muhakkak kanalımda daha önce yapımını paylaştığım supla ve peçetelik yapımı birinci, ikinci videoyu izleyiniz. Çünkü bu sepet hasır nasıl örülür orada en ince detayına kadar anlattım. Bu şekilde bir sepet yapabilmeniz için bu hasır örgülere ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi düz olan sepeti yaptım. Yanlarından da kestim. Verev olanı da aynı şekilde. İki tane sepetimiz var. Kontrol ediyorum. Birisi büyük, biraz birisi küçük. Yine saç örgülerimizde üst ve alt kısımlarına arkasına dönecek şekilde paylı kesip fazlalıklarını arkasında yapıştırıyorum. Hem üstte hem alt kısmına bu şekilde saç örgülerini her iki sepete de yapıştırdım. Düz olan büyük sepetin boyunu biraz kestim. Yüksekliğini 8 santime indirdim. Şimdi her ikisini de kontrol ediyorum. Verev olan daha çok yakıştı. Üç kısmına arkadan ve yandan silikon sürerek çerçeveme yerleştiriyorum. Çerçevemi yatay olarak kullanacağımı belirtmiştim. Gördüğünüz gibi bu haliyle bile harika oldu. Şimdi bunun iç kısmına hazır 10 liraya satın aldığım bu şekilde yapma çiçekleri yerleştirmek istiyorum. Keski ile uzun saplı olarak kestim ve ayırdım. Daha rahat çalışabilmem için biraz yükselttim çerçeveyi. Ayırmış olduğum bu çiçekleri, yapma çiçekleri saplarını uzun bırakmıştım. Gördüğünüz gibi yapıştırıyorum. Aslında içine yosun ya da strafor yerleştirilirse daha rahat monte olabilir. Ben acele ettiğimden bu şekilde yapıştırıyorum. Ve silikon tabancası rahat yapıştırmakta, tutmakta hemen çabuk donduğundan bir sorun olmadı. Bu yapma yapay çiçekler yerine mısır yapraklarını kurutarak güller hazırlayıp sepetin içine yerleştirebiliriz. Bununla ilgili kanalımda bir proje var. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Palmiye ağacı yapraklarının en uç kısımlarını bir araya getirip, çünkü bu uç kısımları daha ince, boyunu ayarladıktan sonra sepetin arka kısmından yapıştırdım ve yaprakları ön tarafa aldım. Gördüğünüz gibi daha doğal oldu.
Çiçek tanzimini herkes doğaçlama kendi yaratıcılığına bağlı çalışabilir. Çünkü burada onu yapıştırın, bunu şuraya yapıştırın desek olmaz. Oran, orantıya, boşluğa dikkat etmemiz gerekir. İki tane de mavi gül elime geçti. Onları da yapıştırdım. Bakış noktasını onlara vermiş oldum. Birkaç yeşillik yapma da yapıştırdıktan sonra tekrar palmiye yapraklarının uç kısımlarından biraz daha kestim. Yine arka kısımdan sepetin içerisine yapıştırıp bu yaprakları ön tarafa çevirerek daha doğal bir görünüm sağladım. Gördüğünüz gibi görüntüsü daha dolgulu ve güzel oldu. Birkaç tekrar yeşillik yapıştırdım. Son kontrolleri duvarda yapabiliriz asarak. Yan tarafa yaprak yapışabilir. Orada boşluk fazla. Yine palmiye yapraklarının uç kısımlarından yapıştırdım. Son dokunuşları da yaptım ve çerçevemizi tamamladım. Evin girişinde kahve içtiğimiz bir yer var. Oranın duvarına astım ve çok şık durdu. Gelelim çit yapımına. Bu daha da basit. İnce olan saplardan arka çıtalarını hazırladım. Artık ekli oldu. 20 santim uzunluğunda 23 tane de çit için kestim. 2 tanesi de 35 santim uzunluğunda uç kısımlarında sivrilttim. Toprağa girebilmesi için. Testere ile kesimi kolay, keskiyle dikenlerini kesmek kolay. İşte görüldüğü gibi değil. Kestiğimiz zaman da kesim yeri çok düzgün çıkmakta. Ve bu şekilde bütün parçaları temizledim. Cam çivileri de hemen alıp geldim çünkü evde cam çivi yoktu. En güzeli bunları cam çivi ile tutturacağım. Aslında çıta olarak marangoza iki tane 1 metrelik uzunlukta çıtalar kestirilebilir. Fakat doğal olmasını istediğim için arka olan çıta kısımlarını da palmiye saplarından yaptım ama ince olmasını istediğim için ince sapları ekli olarak bu şekilde planladım. Üst ve alt kısımdan gördüğünüz gibi 3 tanesini cam çivi yardımıyla çaktım.
Sadece burada zorlanacağınız arka çıta olarak kullandığım bu palmiye sapı düzgün olmadığından çakarken biraz zorlanabilirsiniz. Ama inanın ki çok kolay. Görüntüsü de gayet şık durmakta. Hem üstten hem alttan aynı hizada olacak şekilde cam çivi yardımıyla çakıyorum. Düzgün olması için yerdeki mermerin yeşil çizgisinden yararlanarak ilerledim. Mağazalarda bu şekilde satılan çitler 70-80 belki de 100 lira. Çabuk biten bir proje. Hem de değerlendirmiş olursunuz vaktinizi. Artık ekleme yapacağız. Oval kısımlar üstte, düz kısımlar alta gelecek şekilde verev çivi çakarak ekleme yapıyorum. Tabii ki bu eklem yerlerine de sonradan orta kısmına iki tane parça çakacağım. Bir de bu parçaları yerleştirirken ince yerlere kalın, kalın yerlere ince şekilde planlayalım ki boşluk olmasın. Ve tamamladım çakma işlemini. Dediğim gibi arkasına da parça tekrar 3 çiviyle ilave ettim. Sağlamlaştırdım ve çitimizi tamamladım. Fazlalıkları da kestim. Ve çitimi yerleştirdim. Görüntü bu. Gayet güzel oldu. Artık bir yorgunluk kahvesini içtim. Çerçevenin, çitin yanında. Bu gülümseme bütün yorgunluklara değiyor. Resim çerçevesi olarak da kullanabilirsiniz. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız ama asla hobisiz kalmayınız diyorum. Yapımını daha önce paylaştığım yapraklarından supla ve peçetelik videolarını da muhakkak izleyiniz ve sağlıkla kalınız diyorum.